Var ama uyumlu ama çok aydınlatma aydınlatma biriminde olması gerekir. Ama denet var ama aydınlatma biriminde olması gerekir. Ama denet var ama
Bir tane daha
gerekir ki e, biz teleskopla onu görelim. E, bu biraz daha zor. Çıplak gözle e, bakmak ve nereye bakmak?
Tam Perseid meteor yağmuru e, Perseus takım yıldızından çıkan e, meteorlardır.
Tanım olarak.
Yani kuyruklu yıldızların e, o bölgeyi bırakmış olduğu toz ve e, irili ufaklı parçacıkların atmosferimizle etkileşiminde e, girdiğinde e, Perseus takım yıldızından e, çıkıyormuş. Gökyüzünde haritalanmıştır. Doğal olarak e, seksen sekiz paftaya ayrılmıştır. Bunlardan birisi de Perseus takım yıldızıdır. Perseus takım yıldızından e, çıktığı için biz ona Perseid e, meteorları demişiz. Perseid yağmuru diyoruz, meteor yağmuru diyoruz.
Var mı tecrübeniz?
Yok.
Ee, şöyle C M O S kameralar var.
Gerçekten mi bu?
Türkiye'de görülecek, Türkiye'de görülebilmesi için e, yani ışık kirliliğinden uzak bölgelerde olmamız gerekiyor. Çünkü e, hızlı bir e, kayma söz konusu olacağından dolayı e, bazen insanlar gökyüzüne baktıklarında e, yavaş yavaş hareket eden objeler de görürler. E, hemen bunlara yıldız kaydı gibi e, isimler takarlar ya da meteor gibi isimler takarlar. Onlar değil, yani bir ya uçak geçmiştir, ya uçağı görmüştür ya da yapay uyduyu görmüştür ya da e, uzay istasyonu geçişini e, görmüştür. E, doğal olarak bu kayan yıldızlar çok hızlı bir şekilde, bir anlık bir şekilde, bir saniyelik bir olay gibi e, kendini gösterecektir. E, doğal olarak bunu en iyi şekilde seyredebilmemizin e, imkanı ışıksız bir ortamda, e, gece karanlığında, e, ya şehir dışında ya da yüksek yerlerde bulunmamız e, bunu seyretmek için daha elverişli olacaktır. Hatta ve hatta eğer yere doğru yatarsak e, daha iyi ve net e, gö- gözlemleyebiliriz. Yani çıplak gözle gözlemlemek daha e, doğrudur.
Belediyemizin e, bağlı olan e, Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin Bilim Merkezi.
Hocam nokta ya da.
Türkiye, e, Türkiye'de e, mesela e, bizim iki tane e, yegane teleskobumuz var Türkiye. E, TÜBİTAK Ulusal Gözlemevimiz var. Antalya Bakırlıtepe'de iki bin beş yüz metrede, oradan gözlenebilir. Bir de Erzurum'da Atatürk Üniversitesi'nde konuşlu Palandöken Dağı'nda e, olan e, Doğu Anadolu Gözlemevi. E, o e, mekanlarda da gözlemek e, mümkündür.
E, Gök Atlasımızın içerisinde Perseus takım yıldızı, şu takım yıldızı Perseus takım yıldızı. E, şu takım yıldızı e, Camelopardalis, e, zürafa takım yıldızı. Buna biz Perseus'a kahraman takım yıldızı diyoruz. Perseid e, meteor yağmurları tam şu bölgede e, çıkacaktır.
Meteor olduğunda eğer sana doğru geliyorsa büyüyecektir. Yani sana doğru geliyorsa, eğer o öyle bir e, durumdaysan, konumdaysan e, büyüyecektir, parlaklaşacaktır gittikçe. E, ama farklı bir açıdan baktığını e, düşünüyorsak şayet e, çok hızlı bir şekilde e, atmosferimize e, geç, e, gelip geçecektir e, meteor, e, meteorlar. E, yani bu göktaşı e, yağmuru da olabilir. Göktaşı e, dünyamıza göktaşları da düşüyor. Doğru, göktaşları da e, büyük parlaklıklar, ateş topları şeklinde dünyamıza doğru gelip e, dünyamızda kraterler oluşturmaktadır. İrili, büyüklü, küçüklü tabii ki. E, yani bu sana doğru geldiğini e, görürsek, o bana doğru geliyorsa bu cisim gittikçe bana doğru geldiğinden dolayı büyüyecektir. İstanbul'da görünen e, olay da buna benzer bir olaydır. Gittikçe parlaklığını e, artırmıştır e, ve o mutlaka bir meteor yağmurun ilk başlangıç evrelerinden görülen e, meteorlardan birisi e, olduğu tespit edilmiştir.
Cumartesi e, Büyükşehir Belediye'mizin e, bağlı olan e, Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin Bilim Merkezi.